Zikirde dönüyoruz manevi olarak. Yavaş dönmememiz için, daha da hızlı dönmemiz için ne etmeliyiz? Çok teşekkür ederim. Canım babam demiştim. Evet. Zikir esnasında zahiri olarak dönmüyoruz. Manevi olarak, gönül itibariyle sadece zikir esnasında değil. Her an, her zerremiz sema ediyor mu? Ediyor. Bu durumda nerede olursak olalım, gönlümüzün sema etmesi lazım. Zaten ayet-i kerimede buyurduğu gibi ruhlar Rabbimizi gördük diye bedenlerinde raks eder, sema ederler. Şimdi de Rabbimizi görünce, Rabbimize şahit olunca, kudretine şahit olunca, takdirine şahit olunca, rahmetine şahit olunca, ikramlarına şahit olunca gönül itibariyle, hamdü şükür ile, tesbih ile, tekbir ile sema, gönlümüzün sema etmesi lazım. Bu aşk halidir, bu iradesiz bir şeydir. Gönül iradesiz sema eder. Ama o sema etmeyince, ona sema ettiremiyorsun zaten. Niye? Perdenin arkasında kalmış. Sen onun semasını göremiyorsun, hissedemiyorsun, tadamıyorsun. Ama nefis perdesini böyle aradan çekince, aralayınca, arada bir de olsa, evet, onunla beraber, Allah'ın nefreti yuruhla beraber sema edersin. Kardeşimize selam olsun. Yapmamız gereken şey, nefsi aradan çekmektir. Rabbimizin güzelliğine şahit olup, şahadet etmektir. Hamd edip, Rabbimizi tesbih edip, tekbir etmektir.